Şimdi bu sosyal medya işi önemliydi, hakikaten önemliydi. Bunu konuştuk. Birilerinin ipliği pazara çıktı falan, bu ayrı mevzu. Ama şimdi aslında hafta başından bugüne Türkiye'de bütün televizyon kanallarının az sonra anons edeceğim gelişmeyi masaya yatırıp eline boyuna değerlendirmesi, sevinmesi, gururlanması, heyecanlanması gerekirdi. Bu mevzuları konuşuyor olmamız gerekirdi ama fırsat gelmiyor. Niye? İşte Ali Mahir Başarır makam arabasını bir iş adamına tahsis etmiş.
O da ona tatil yaptırmış gibi diyor.
O da ona tatil yaptırmış. Şimdi diyeceksiniz ki ya işte strateji bilmem. Ya abicim bakıyorsun bir televizyonla orada burada bu konuşuluyor. Bu konuya girmeden olmuyor. Bu konuya gireceğim. Merakta kalın. O Türkiye'nin konuşması gereken asıl konu ne kısmı merakta kalın. Şu Ali Mahir Başarır meselesini bir konuşalım. Ya Ali Mahir Başarır, C H P Grup Başkan Vekili. Şaşalı hayatı, lüks hayatı seven. Özgür Özel'in, Veli Ağababaoğlu'nun, Ağababa'nın kankası. Bir Audi marka arabası var. Türkiye Büyük Millet Meclisi plakası var. Hmm. Çakarı var. Araç tahsisli.
Milletvekili makam arabası mı, grup başkan vekili arabası mı?
Grup Başkan Vekili makam arabası.
Özel mi onların araçları?
O daha özel.
Tabii.
Şimdi
Me- meclis mi veriyor, parti mi veriyor?
meclis plakayı veriyor. Ee, aracı, araç kendisinin.
Araç kendisi.
Bu arabayı bir otel sahibine veriyor. O da onunla kullanıyor. İzmir'e gidiyor, oraya gidiyor, beriye gidiyor falan. Şoförü direksiyonda bu otel sahibinin. Neydi adı otel sahibinin? Kaçıncı madde arkadaşlar bu?
Mehmet Hazım Giray.
Mehmet Hazım, Mehmet Hazım Giray. Şimdi bak. <sighs> Mehmet Hazım Giray'ın şoförü Muhammed Karaaslan. Arka koltukta da Mehmet Hazım Giray oturuyor. Bu araba da T C bin altı yüz yetmiş dört plakalı bu araba da Ali Mahir Başarır'ın arabası. Şimdi Ali Mahir'in videosunu hazırlayın.
Yani kendi otomobilinizi arkadaşınıza vermenizde sorun yok ama üzerine çakar takılmış ve göreviniz nedeniyle size tahsis edilen geçiş üstünlüğü olan otomobili bir alakasız bir adama kullandırtıyorsanız e, bunun adı nüfus ticaretidir ve ahlak dışı bir iştir.
Evet.
Ahlak dışı bir iştir.
Yok, başka bir ticaret de olabilir hocam.
Önce
<laughs> Önce burada.
Evet. Şimdi bak.
Bu, bu şoför kimin şoförü Turgay Güler?
Bu arabaya şeyin Hazım şoförü.
<laughs> Hazım'ın şoförü. Hazım'ın şoförü.
Bu arabaya Ali Mahir Başarır binebilir.
Eşi binebilir, çocukları binebilir.
Evet.
Onun dışında bir otelci iş adamına al arabayı sen kullan diyemezsin. Çünkü bu arabanın geçiş üstünlüğü aracın sahibine ait bir üstünlük. Ben onu eleştirmem.
Eş ve çocuklar da kendisi varsa binebilir.
Ya kendisi olmasa da yani güvenlik meselesi var ya, idare edilebilir, tolere edilebilir.
Yani
Yani çocuğun bin,
Yok, kendi şoförü varsa kim binerse biner.
yani şöyle, şoförü yoksa karısı da direksiyona geçebilir.
Tabii kendisi veya eşi.
Şöyle diyemeyiz. Yani çıkıp dese ki ya benim kendi çoluğum çocuğum abicim bir tane arabam var yani.
ha, oradan pek bir şey evet.
Pek bir şey diyemeyiz. Ama otelci oteline gidip kaldığı, Foça'daki oteline gidip kaldığı arkadaşına geçiş üstünlüğü olan bir arabayı verirse o zaman orada devasa bir soru işareti belirir. Dersin ki niye abicim? Senin araban bir iş adamında niye? Ve bu iş adamı İzmir'e gidiyor, oraya gidiyor, fellik fellik geziyor.
O sana ne veriyor da sen ona bunu verdin.
Tabii bu, bu ne alaka?
Ne iş?
Ve bu iş adamı, Gaffar Yakınca sen bilirsin, bu iş adamı sahip olduğu imkanla bu arabadan daha lüks bir arabaya binebilir değil mi?
Tabii ki.
Tabii.
Tabii.
Yani
Buradaki otomobilin markası ve lükslüğü değil. O çakar ve geçiş üstünlüğü.
evet.
İş adamına peşkeş çekilen, adını açık diyelim.
Evet.
İş insanına, iş adamına, artık o da nasıl iş adamı, nasıl bir iş ahlakı var onu bilemem. Onlar kendileri sorgulasınlar. Ben kusura bakmayın, açık konuşurum yani. Bu ona peşkeş çekilen şeyin adı geçiş üstünlüğü. Geçiş üstünlüğünü peşkeş çekiyorsunuz. Yani halkın önüne geçme, kırmızı ışıkta halkın halkın önüne geçme, emniyet şeridinde halkın önüne geçme, gün boyunca sayısız hak yeme efendim şeyini, ayrıcalığını bu alakasız adama veriyorsunuz. Dolayısıyla soru da ortaya geliyor. Siz ne aldınız da bunu verdiniz diye soruyoruz yani.
Evet. Peki
Şöyle geçiş üstünlüğü varsa hak yemiş olmaz. Bu aracın şu anda geçiş üstünlüğü yok. Ee, usulsüz bir kullanım var. Geçiş üstünlüğü araçta polis varsa olur. Başka türlü kullanılamaz.
Yok. Çakar varsa olur.
ya şöyle
Çakarı çalıştıramaz koruma polisi yoksa.
şöyle araç geçiş üstünlüğü olan bir araç. Ee, yani bizim buradaki derdimiz şu. Yani içinde polis var yok, teknik bir tartışma değil.
Yok, teknik bir tartışma yapmıyorum.
Bu arkadaş, bu arkadaş
Şunu söylüyorum. Geçiş üstünlüğünü de haksız kullanıyor bu araç.
o ayrı. Bu arkadaş bu araba ona ait değil. Geçiş üstünlüğü olan bir araba ve bu araba E, polis mesela İstanbul polisi, bizim trafikçiler üç aşağı beş yukarı bilirler yani. Milletvekilinin arabası falan.
Tanıyorlar ya.
Tanırlar, bilirler yani. Arabaları bilirler yani. Size şaka gelmesin, bilirler. Ya da durdurduğunda çıkarıp tabii durdurduğunda evrakını verir.
Günde on saat mesai yapıyor adam orada.
Durmaya yakın zaten şuradaki şeyi görür. T B M M e, kartını görür.
Kokartını görür, kokart.
Tamam efendim buyurun devam edin der. Aramaz, sormaz, bakmaz etmez. Tamam.
Bu, bu bir araç bir kimlik aslında.
Şimdi araç bir kimlik.
Bu kimliği kullanarak değil mi? Bir takım avantajlar elde.
Evet. Şimdi bak bu araç burada kalsın. Bundan bağımsız. Şimdi bunu unutun, ben size bir şey anlatacağım. Bunu unutun. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin cenaze arabasında, ambulansında uyuşturucu yakalandı değil mi?
Aa, hatırladım.
Evet, ambulansta.
Adana'da mı olmuştu olay?
Bir yerlerde o birden fazla oldu. Yani İ B B'nin cenaze nakil aracı,
Evet.
ambulansı, evet bir yere gidiyor ve bakıyorsunuz araç durduruluyor.
Kolombiya filmi gibi ya.
Kimsenin aklına gelmez değil mi? Cenaze nakil aracında tabutun içerisinde uyuşturucu taşıyorsun mesela.
Kimse durdurmaz bile onu yani.
Kimse durdurmaz.
O kadar hassasız biz bu konuda.
Kamu aracı, belediye aracı.
Ay bir de cenaze aracı yani sonuçta.
Evet. Bu bilgi bir yerde kalsın. Aklınızda kalsın. Şimdi Ali Mahir Başarır bu hadiseden sonra soruyorlar ona. Diyorlar ki ya arkadaş sen bu arabayı niye arkadaşına verdin? Niye bu iş adamına verdin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.